Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF 1 oynayacağız. FNAF 2 çekmiştim ben tabi. Yo, hatta onu oyunu bitirmiştim. Yani oyunu bitirdim. Ben FNAF 2'yi bitirdim. Şimdi de 1'deki en sevdiğinizi yazın. Yazınız. Siz orada 2'de yaptınız galiba. Hepiniz orada yapmıştırsınız. Continue diyelim. Ben bir kere oynadım. 3. night'e kadar geldim. Bu yani new game dedim. New game dedim yanlışlıkla. Şimdi saat 12, tamam. Bu yarım saat boş boş bekleyeceksiniz 3'e kadar yani. Burada 3'e kadar boş boş. Hatta 6'ya kadar burada boş boş bekleyeceksiniz yani oyun. Oyun oyundur. Kapat lan. Sus lan sen de. Sus lan. Valla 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 şey neydi lan buranın ismi? Restoran ateşi böyle. Oğlum ben olsa ne yaparım biliyorum. Giderim oraya böyle sopa alırım. Tış, tış, tış. Ne yapıyorsun lan sen? Tış. Gelme lan. Foxy. Tış, tış. Oh be, Foxy'nin yeri benim olurdu. Beni robot sanardı. Hepsinin kostümünü giyerdim. Yani burada boş boş bekleyeceğim yani. Şu an hiç buraları gelmiyorlar. Böyle. Bu kapı böyle. Ama ben şarjımı çok harcamayacağım. Baksana. Freddy Foxy, Freddy Foxy. Bonnie Chica. <laughs> Şarkı var öyle. Freddy Foxy, Bonnie Chica. Freddy Foxy, Bonnie Chica. Bakın buranın içinde ne olduğunu ben biliyorum. Golden Freddy. Golden Freddy. Golden, golden, golden. Golden, golden, golden. Altın ayıcık. Sen altın ayıcık olmalısın. Altın ayıcık. Ben altın ayıcık diyeceğim. Aslında Golden Freddy. Altın ayıcık. Sen altın ayıcık olmalısın. Oğlum ya keşke şunları versen de gitse. Şöyle bir şey olsa nasıl olur? Şunu verdim gitse çıkar. Ne Freddy geldi. Ama Freddy'ye bir şey vermesin ki lan. Elektriğin bittiğini sıçtığınızın işaretidir. Onu söyleyeyim. Onu bilin yani. Oğlum benim nasıl 86 kaldı lan? Ben yarım saattir şurada sakin duruyorum lan. Ay, kapatacağım yani. Ne yapacağım? İlla ki ne yapacağım?
Yapmayacağım. Oğlum nasıl düşüyor lan bu kadar? Kafanı dönüyorlar ya. Ben o zaman korkuyorum işte ya. Yakalayınca ben bir bug biliyorum, inşallah işe yarar. Yani ama ben yapamam. Bilgisayarım olsa yaparım mesela. Var ama yok. Ne bileyim lan, belki yaparım. Şimdi sizi yakalıyor. Yani sadece Chica'da mı geçerli yoksa hepsinde mi geçerli biliyorsunuz siz. Anladınız. Chica geliyor. Bağırıyor işte, bak bazen sesim değişik geliyor hasta. <coughs> Arkadaşlar bir dakika. Çok kötü. <laughs> Ne oluyor lan bana? Evet arkadaşlar düzeldim. Saat 2 lan. Keşke şu anda akşam olsaydı 2 olsa. <laughs> Bunu altımızı yapardık yani. Baksana. Benim en sevdiğim bu arada 2 de Toy Chica. Toy Chica değil, Toy Chica değil, Toy Chica değil. Neyse lan. Ben nerede göstermiştim? He, Just Mod'da göstermişim. Ben en sevdiğim <clears throat> göstermiştim orada ama ismini söylememiştim. Yani yazıyordu orada çünkü. Ben ilk önce Toy Chica'yı şöyle yazılıyor şu an. Chica'yı. G Haca. Haca gitti. Chica haca gidiyormuş. İnanılmaz. Hacı da acaba ne yapıyor? Vallahi hiç kimse bak. Ya. Diyorlar ki 1 ve 2. gecede değil. Oğlum ben ilk oynadığımda yani birinci night'ta neden Fox'in kafası çıkmıştı? Şurada Allah çarpmıştı onu. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Ama süre bitmişti. Yani ben bir kere bir mallık yaptım birinci şeyde. Birinci gecede mallık yaptım. Ay ikinci gecede. Şimdi Bonnie geldi, kapattım. Kapattım, panikten açtım. Kapatmaya çalıştım, kilitlendi. <laughs> Çok saçma bir şey yaptım. Sonra bug'ı yapayım dedim. Bug'ı yapacaktım. Elim kaydı. <laughs> Şeye dokundum. Bonnie'ye dokundum. Oğlum Foxy'cim bak. Foxy çıkmasın. Foxy çok zor. Aslında kolay lan. Şu kameraya baktığında illaki geliyor yani. Şu kameraya baktığında geliyor. Ya başka şekilde geliyor ama hayır. Yani isterseniz Fox, sadece Foxy'yi ayarlayın. Onu Allah çarptı gördüğünde yok oldu olunca kameraya bakmayın. Öğle yemeğinizi, akşam yemeğinizi yemeye gidebilirsiniz. Golü boyacıklarınızı yemeye gidebilirsiniz. Evet. Unutmadan reklam yapayım. Golü boyacık. <laughs> Neyse lan.
Bu kadar. Oğlum keşke gerçekte de böyle düğme olsa lan. Oldu. Şu an oldu. <laughs> Böyle bir düğme görmedim yani. O düğmeye basınca sonsuzluk düğmesi görüyorsunuz. Sonsuzluk düğmesi. Sonsuzluk düğmesini seviyoruz. Sonsuzluk düğmesi. Ya oyunun en korkunç şeyi bence Bonnie ya. Bonnie, Bonnie, Bonnie. Bonnie, Bonnie, Bonnie. Oğlum Bonnie nereye gitti lan sen? Kafası burada şimdi. Kafan nereye gidiyor lan? Kafan nerede lan? Ne oluyor lan? Böyle olayım. Her baktığımda şuraya bakacağım. Ben hareket ettiğimde bakayım en iyisi. Çıkar çıkar kimsin sen? Çıkar çıkar çıkar. Şimdi şu adada. Şuradaki içinde bir şey biri var. Hırsız var. Yani içinde. Hırsız olduğunu herkes biliyor yani. İçinde hırsız var şu an. Şuradan koşuyor Foxy. Oğlum altıma sıçtım lan, o neydi lan? Oğlum ciğerim yandı lan onu görünce bir korktum. Ciğerim yandı. Şuram göbeğim bir yandı. Korkudan. Korktum lan, o neydi lan? Ya işte bir şey, bir karışım geldi işte orada. Tövbe bismillah. Sonunda. Şurada gölge var ya böyle insana benzeyen. İşte o gölgeye gittiğinde Bonnie gitti demek. Gitmemiş. Neyse ben yendim ya. Yendim yendim. Chica nerede? Chica ablamıza bakacağım. Chica ablamız nerede? Hala orada lan. Ne kadar nefret ediyorsun lan bizden Bonnie. Bonnie gitti mi? Gitti Bonnie, tamam. Anana avradını. Ya oğlum ya hareket edince o çok kararıyor ya. Oğlum buraya mı geldin ya? Hayır ya. Sadece bir kere mi geliyordu? Ama az önce çok korktum lan. O neydi lan? Önüme bir anda dıkkın Bonnie falan çıktı lan. Bonnie şuradasın işte. Şu koridordasın. Foxy zaten buradan koşuyor. Bize doğru. Hadi ya 10 saniye kaldı falan. Kaç saniye kalmış? 30 saniye kalmış. Hadi 30 saniye dayanabilir miyiz? <clears throat> Belki 10 saniye de kalmış olabilir. Oğlum 2B'de ben kaç B'yim ki? Yok. <clears throat> Yani buraya bir adımcık kalmış buradaysa. Bir adım kalmış. <clears throat> Yani attığı anda öldüm. Gelmiş demek. Tamam, bitti. İlk gece night jump edit. İkinci night. İkinci gece ya. Sıra 2'de. Sıra 2 alan gece. Evet. Saniyesinde kayboldu lan zaten. Kim kayboldu lan? Saniyesinde Bonnie kayboldu. Al bravo. Oğlum ne güzel duruyorlar. 2 saniye geçmedi var ya orada durdu. Neredesin lan?
Listen, you made it to day two.
Buraya gelmiş. Neredesin lan?
As long this time since
Buraya gelemezsin zaten.
active as the week progresses. It might be a good idea to
<clears throat> Oğlum ya bu nasıl bir saçmalık? Ama oğlum o nereye gitti lan Bonnie? O nereye gitti lan? Bonnie'ciğim. Bonnie'cim nereye gitti sen? Bonnie'cim sen oraya 5 saniyede nasıl geldin lan? Yok gelmemiş lan. Tamam Bonnie çıkışa gitti galiba, gitti ev. Yani pizzacıdan sıkılmış artık. Gitti. Tamam o onu ne aradın? Oğlum o neydi lan? 30 saniye 5 saniye geçti geldi lan. Ha, tam şurada şu an. Şu 2000'in altında şu an. Hala orada ya. Pislik herif. Hadi lan şarj gitmiyor şu an. Hadi be gitmeseydi. <laughs> Ama gitme şarj asla gitmeseydi şu iki kapıyı kapat oyna işte. Lan oğlum oradasın değil mi hala? Hiç kaplamış. Bu da tamam ikisi de. Lan hala mı oradasın lan? Tamam o night saat 6'ya kadar orada bekleyecek galiba. Lan oğlum bekleme lan artık bir. Pazara git sen bana elma getir ya. Heh, gitti ya. Yavaş oldu.
Aman aman. Bu da güzel duruyor diyecektim. Chica ablamız gelmiş. Abla bana bir şeker versene ya. Abla ya. Bana bir şeker ver ya. Çekey çekey. Ananı. Ben şu an en çok Bonnie'den şüpheleniyorum ya. Yani suçlama şu anda şey Bonnie yani. Bundan başka... O yine yürüyorlar ya. Yine yürümeyin lan. Yürümeyin. Yürümek kötü bir şey. Nasıl lan? Biz yürüyoruz bir şey olmuyor. Robot yürüyor bir şey oluyor lan. Yani kesinlikle öldük biz. Öldüm yani. Ben ilk Night 1'den sonra bitireceğim. Geldim bir deneyeyim dedim. Çünkü düşünsene oyunu bitiriyor şimdi. Birinci parttan oyunu bitiriyoruz. Aslında oyunu bitirirsek oyunun bir anlamı kalmaz. Yani videonun bir anlamı kalmaz. Hayır. Oğlum sen Bonnie ya. Bonnie'den nefret ediyorum ben. Ha, Chica ablamız buraya gelmişti. Tamam. Allah'tan şarjımız çok. Oğlum şura cam lan aslında. Bunu görsün tak yapsın kırılır lan. Şöyle görsün. Gelsin bir kırsın. Gider ölür zaten. Ölür yani o zaman. Bak let's. Ne yazıyor lan bunu? Let's let. Yani Toçika'da let's party yazıyor. Hadi party. Hala Bonnie gitmedi değil mi? Ha, gitti lan. Oh be. Bunca 5 yerde neden nefret ediyor? Bir yerinde dursana ya. Üçüncü ama oldu. Tamam çok mutluyum. Üçüncü saat 3 oldu. Bunlar ne kadar güzel gözüküyor ya. Bak sen gözün bir şey değil. Gözün güzel. Bak sen böyle full böyle dur. Ne olur. Çıkama gelecek şimdi. Chica ablamız ne yapıyor? Chica gitti lan. Oğlum Chica'cığım sen ne kadar yaklaştın lan. Böyle bir yaklaşım görülmedi yani. Ananı. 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 Oğlum vallahi profesyonel oynuyorum şu an. Ananı. Chica Chica. Chica bak sen çıkalıktan çıktın. Dabbe'ye benzedi.
Çıkacağım. Çıka. Bak beni çıka yapma. Bak sonuçlar kötü olur. Çıka. Bak çıka sana diyorum. Çıka bak. Bir daha çıka. Bak çıka yaparım seni. Zaten çıkasın. Bak seni 4 yaparım. Ne bileyim lan seni ne yapayım? Ne yapayım onu söyle. Ne yapayım yapacağım işte. Yani ne dersen yapayım yani. Seni 4 mü yapayım 1 mi yapayım? Zaten bir. Lan 1 yap. 1 yapacağım. Bak Chica'yı göreceksiniz ne kadar komik. Yani şurada çok komik. Baksana. Baksana. Bu böyle bir ağız açma görmedim lan. Böyle bir tane ağız açma görmedim lan. Yani bu kadar iyi ağız açan hiç görmedim ben hayatımda. Hiç de görmedim. Hiç de yaklaşmam. Lan oğlum çıkacağım sen git. Ne oldu? Lan oğlum ne yapacağım lan? Benim çok şarjım gidiyor. Bunu gitti en azından. En azından bunu çabuk gitti. Bu sefer. Oğlum bana bildiğim 5. night yapıyorlar şu an lan. Baksana oğlum bu 5. night bildiğim. Bak yapayım mı? Hayır yapamayacağım. Hiç yapmayacağım. Gidene kadar buradayım. Anam. Gitti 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 gitti. Gitti hadi ne olur hadi. Yeneceğim bana ne. Yeneceğim. Kazanamayacağım ama neyse. Hayır oğlum bir şarjım kaldı. Kapat. Kapat kapat. Ölürüm ben daha iyi. Baksana oğlum ya. Sıçtık şimdi ne yapacağız? Sıçtık ne yapacağız yani şimdi? Sıçtık. Ha, şimdi Freddy gelecek. Bak şurada gözü parlayacak. Şu an olduğum yerde gözü parlayacak ya. İnşallah değil. Bana bir kere böyleyken saat 6 olmuştu ve gelmiştim. Zaten öyle oluyor ki. Sesi kısın bak. Sesi kısın sesi. Size hemen kısın. Göreceksin şimdi ne olacağını.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bak bazen bu geliyor. Bundan sonra Bonnie gelir inşallah. Gizem olur. Bir de ben oğlum karanlıkta oynuyordum lan bunu. Neyse. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Görüşürüz ve kay kay.